Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye salı akşamı açıklanan yirmi sekiz bin yetmiş beş T L'lik asgari ücreti konuşuyor. Ancak biz bu ekranda rakamların ötesine, yani o paranın alım gücünü belirleyecek olan makro navigasyona bakacağız. Herkes yeterli mi değil mi diye tartışmayı sürdürürken ben bugün sahadaydım. İş dünyasının, ihracatçının ve piyasanın nabzını tuttum. Asgari ücret zamı sadece bir maaş artışı değildir. O ülkedeki tüm fiyatlama mekanizmalarını tetikleyen dev bir domino taşı gibidir. Şimdi asıl soruyu sorma vakti geldi. Dövizde fısıldanan yüz on iki T L hedefi artık bir komplo teorisi mi, yoksa asgari ücret sonrası kaçınılmaz bir durak mı? Noel tatili öncesi küresel piyasalar sığlaşırken kurulan o büyük tuzağı ve jeopolitik satrançtaki son hamleleri konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Açıklanan yirmi sekiz bin yetmiş beş T L işverene maliyetiyle birlikte değerlendirildiğinde kırk bin T L sınırına dayanmış durumda. Bu Türkiye tarihindeki en yüksek işveren yüklerinden biri. Peki bu durum kurları nasıl etkiler? Bakın, Türkiye bir ihracat ülkesi. Eğer sizin işçilik maliyetiniz dolar bazında rakiplerinizden, yani Mısır'dan, Vietnam'dan, Polonya'dan çok yukarı çıkarsa ihracatçınız küresel pazarda rekabet edemez hale gelir. Şu an asgari ücretin dolar karşılığı yaklaşık altı yüz elli beş dolar. Tarihsel verilere baktığımızda Türkiye'nin ihracatta rekabetçi kalabilmesi için bu rakam beş yüz beş yüz elli dolar bandına çekilmesi yönünde bir piyasa baskısı her zaman olmuştur. İşte o çok konuşulan yüz on iki T L senaryosu tam burada devreye giriyor. Eğer ekonomi yönetimi ihracatçıyı korumak ve cari açığı dizginlemek isterse kur üzerindeki baskıyı serbest bırakmak zorunda kalabilir. Bu bir tahmin değil, matematiksel bir zorunluluktur. Ocak ayı itibarıyla raflarda göreceğimiz o büyük zam dalgası aslında bu kur artışının öncü sinyali olacak. Cebinizdeki yirmi sekiz bin liranın Şubat ayında kaç dolara tekabül edeceğini bugünden planlamak zorundasınız. Peki bu rakam sabit ücretli dostlarımızın hayatına nasıl yansıyacak? Şimdi hiç kimsenin yapmadığı o dürüst hesabı yapalım. Sabit ücretliler için enflasyon TÜİK'in kağıt üzerindeki rakamı değil, market rafındaki etikettir. Kiradır, faturadır, ulaşımdır. Asgari ücret açıklandığı andan itibaren daha para cebine girmeden beklenti enflasyonu piyasayı sarstı bile. Sabit ücretli kesim için asıl tehlike şu: maaşınız yılda bir kez artıyor ama masraflarınız her gün değişen etiketlerle güncelleniyor. Dövizde konuşulan o yüz on iki T L hedefi gerçekleşirse Umarız ki böyle bir şey olmaz. Sabit ücretli için hayat sadece pahalılaşmıyor. Aynı zamanda bir alım gücü tuzağına dönüşüyor. Eğer siz Ocak ayında aldığınız zamı altın, gümüş gibi enstrümanlarla korumaya almazsanız Mart ayına geldiğimizde o yirmi sekiz bin liranın alım gücünün geçen seneki on yedi bin liranın bile altına düştüğünü görebilirsiniz. Sabit ücretliyseniz artık sadece kazanan değil, aynı zamanda parasını koruyan bir stratejist olmak zorundasınız. Çünkü makro dengeler en çok sabit gelirliyi vurur. Sermaye sahibi maliyetini fiyata ekler ama siz maaşınıza her gün zam alamazsınız. İçeride bu sancılar yaşanırken dışarıda makro jeopolitik tahtası alev alev yanıyor. Venezuela açıklarında A B D'nin tanker ablukası derinleşiyor. Bu sadece bir gemi olayı değil, küresel enerji tedarik zincirine vurulan stratejik bir darbedir. Petrol fiyatları bu sabah itibariyle son iki haftanın zirvesine çıktı. Türkiye enerjisinin yüzde doksanından fazlasını ihracat eden bir ülke. Asgari ücret artışı nedeniyle zaten yükselen üretim maliyetlerine bir de ithal enerji maliyeti eklendiğinde ortaya çıkan şey hiper enflasyonist bir ortam. Bakın, ons altın dört bin beş yüz dolar barajını test etti. Gümüş ise yetmiş iki yetmiş üç doların üstüne yerleşmeye çalışıyor. Peki neden bunlar oluyor? Çünkü akıllı para enerji savaşlarının yaratacağı o devasa enflasyon dalgasını görüyor ve altına sığınıyor. Eğer döviz yüz on iki T L bandına doğru bir yolculuğa çıkarsa ve ons altın küresel krizle yükselmeye devam ederse gram altının nerelere gideceğini tahmin edebiliyor musunuz? Bu çifte kavrulmuş bir değer artışı demektir ve hazırlıksız yakalanan biri için ciddi bir sermaye kaybı. Hazırlıklı olan içinse büyük bir koruma kalkanıdır. Dostlar, gelin şimdi resmin tamamına bir bakalım. Bir yanda asgari ücretin getirdiği yerel maliyet artışı. Diğer yanda Venezuela ve Doğu Avrupa merkezli küresel enerji krizi. Ben bugün sahada konuştuğum iş insanlarından şunu duydum. Maliyetimizi göremiyoruz. Eğer bir iş adamı maliyetini göremiyorsa malına en yüksek kurdan zam yapar. Piyasalar şu an Noel tatili sessizliğinde. Ancak bu sessizlik sizi aldatmasın. Büyük fonlar Ocak ayının ilk haftası için şimdiden pozisyonlarını almış bulunuyorlar. Benim şahsi öngörüm şunu gösteriyor. Dövizdeki baskı asgari ücretin piyasaya girdiği an itibariyle kırılmaya başlayacak. Değerli dostlar, piyasanın içinden gelen bilgileri makro verilerle birleştirip sizin için süzmeye devam edeceğim. Hiç kimsenin size anlatmadığı rakamların arkasındaki asıl o gerçeği burada konuşmaya devam edeceğiz. Asgari ücret açıklandı. Rakam belli. Peki bu tablo karşısında sizin planınız ne? Kendinizi altınla mı yoksa gümüşle mi koruyacaksınız? Aranızda asgari ücret zamı gelmeden ev sahibiyle veya market fiyatıyla karşı karşıya gelen var mı? Yorumlarda bu stratejileri ve karşılaştıklarınızı tartışalım. Her yorumunuzu tek tek okuyorum.
Ve hepsi benim için çok değerli. Eğer bu analiz size bir vizyon kattıysa videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yarın akşam saat on dokuzda haftalık kapanış sonrası son navigasyonla yine burada olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Piyasa pusulasıyla rotada kalın.